Olmaz. Ferit oynayamaz. Neden? Melek hemşire izin vermiyor. <laughs>
Ah ah! Şimdi futbol değil de rugby turnuvası olsaydı var ya nasıl iyi oynardım ben. Ben bizim köyde her bahar yaylaya çıkar.
Ya bir sus. Allah'ın adını verdim ya. Dengesiz.
İyi günler arkadaşlar.
Sağ olun komutanım.
Neden çarşı iznine geç kaldınız?
Komutanım bize 9.30 diye söylendi.
Komutanım zaten Tahir Yüzbaşı hep o saatte çıkarır.
Bizi sevmiyor komutanım. Ondan böyle yapıyor.
Saçma sapan konuşma Gökhan. Komutanınızın işi gücü yok, sizle mi uğraşacak?
Komutanım biz de başka taburlardan oyuncu transfer edebilir miyiz?
Tahir Yüzbaşı 3. taburdan oyuncu transfer etmiş komutanım. Yani adam futbolcu, bizim Ferit gibi profesyonel.
Almışsa almış, ne olacak?
Hiç şansımız yok o zaman karşılarında komutanım.
Ha yani o kadar iyi oynuyorsunuz da bir sorununuz bu kaldı, öyle mi?
Komutanım en azından siz bizim takımda oynasanız.
Bakın rekabete tamam ama beni bu işe karıştırmayın arkadaşlar. Yani illa takımınızda rütbeli olsun istiyorsanız Ahmet Başçavuş'unuza söyleyin. O sever böyle şeyleri.
Yok komutanım, biz siz iyi oynuyorsunuz diye duyduk, onun için söylüyoruz. Yoksa başımızda Deniz Yüzbaşı var zaten.
Doğru. Nasıl da unutmuşum.
Meleğim.
Uğraşma oğlum benimle ya. Seni var ya bu çuvala sokarım.
Yok ya.
Uy. Ulan nereye gidiyorsunuz böyle Daltonlar gibi?
Karagümrüklüyü kaçıracağız.
O ne ula?
Şşt, Taka, Karagümrüklü Osman var ya. Onu çuvallayacağız. Bize karşı oynayamayacak. Kapış?
Nasıl fikir ama?
Ula çok güzel fikirdir. Bayıldım ben bir fikre. Hemen yapalım.
Daha nereden bulacağız onu ben bilmiyorum.
Kolay uşağım. Az önce Sinan'ın yanındaydı.
Oley be, bana bak.
Yani.
Karagümrüklü maça gelmeyince Tahir Yüzbaşı'nın suratı mosmor olacak ha.
Aha sahaya çıkıyorlar.
Abi Karagümrüklü orada be. Biz kimi sandıkladık Vedat?
Bilmiyorum lan. Beyler çabuk koşun lan.
Uy, uy,
Hakem nerede?
Kim var orada?
Abi korktuğum başımıza gelmiştir.
Kurtarın beni!
Allah belamı versin Kerim hastayım ben bu.
Tanıdım seni. Şakir Kartopu. Ses ver, ses ver.
Şşt, lan bir şeyler yapın, bir şeyler düşünün.
Uşaklar durun, ben çözeceğim.
Cemal ne yaptığını biliyorsun değil mi?
Merak etme uşağım, ne yaptığımı biliyorum.
Sizdiniz demek. Sizi gidin manyak herifler.
He, bizdik komutanım, biz kaçırdık seni.
Bak bak. Kesin, kesin. De utanmadan biz kaçırdık diyor. Taka!
Lan şaşkın! Ne diyorsun abicim? Askeri mahkemelerde sürüneceğiz.
Sürünürsek sürünelim. Ben Aztek Kerim için askerliğimi bile yakarım.
Sallama, sallama. Manyak herif. Hepinizi rapor edeceğim. Bakalım o zaman ne diyeceksiniz?
Ne diyeceğiz komutanım? Ben duydum diyeceğim. Aztek Kerim hakemlik yapacağını duyunca çok üzüldü. Biz de bir aptallık yaptık, bu dertten kurtaralım diye kaçırdık diyeceğim.
Ne yani? Beni düşündüğünüz için mi kaçırdınız?
He komutanım, başka ne için olacaktı?
Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum. Aslanlarım benim.
Komutanım çok affedersiniz ama aramızda bir aslan varsa o da Cemal'dir. Karadeniz aslanı.
Abi zekaya bak be. Cemal bundan sonra var ya sana salak muamelesi yapanın alnını ben karıştırırım koçum benim. Ben zaten artık sana inanmıyorum Cemal'im. Sen var ya askere geldiğin ilk günden beri salağa yatıp bizi yiyorsun. Allah senin cezanı.
Analar ne zekalar doğuruyor be.
Arkadaşlar açıklıyorum. Cemal bundan böyle bizim Einstein'ımız.
Ne ola? Ben öyle Einstein falan değilim uşağım. Ne öyle durduk yere hakaret ediyorsun ya?
Ha, teori doğruymuş beyler. Şu an itibariyle saat 12 geçti. Cemal'in devreler yandı. Eski haline geldi.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5 gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.